Ya Arakanlı olsaydınız? Uzak Doğu'da Rohingya isimli bir yer. iki bin on iki yılından beri uluslararası basının gündeminde. Öldürülen insanlar, yakılan köyler, denizde ölüme terk edilen mülteciler, haberlere yansıyan olayların sadece bir kısmı. Arakanlı Müslümanlar bir zamanlar bu bölgede üç yüz elli yıl boyunca hakimiyet sürmüş bir krallığın günümüzde yaşayan mensupları. Ama bugün kendi ülkelerinde azınlık durumundalar. Gördükleri şiddet ve düşmanlık öyle akıl almaz boyutlara ulaştı ki dünyanın en çok zulüm gören topluluğu olarak tanınıyorlar. Ne yaşayacakları bir ülkeleri var ne de sığınabilecekleri bir yerleri. Bu yaşanan öyle şiddetli bir zulüm ki bin dokuz yüz kırk iki ile bin dokuz yüz doksan altı yılları arasında tam iki milyon Arakanlı evlerini terk etti. on beş bin yerleşim yeri talan edildi, yirmi bin kadın tecavüze uğradı. üç yüz bin kişi şehit edildi. beş bin cami yıkıldı ve iki bin on iki yılında üç yüz otuz köy içindekilerle birlikte yakıldı. Dünyanın uzak bir köşesinde yaşayan bu masum insanların karşı karşıya oldukları bu dehşet verici zulüm bütün devletler tarafından görmezlikten geliniyor. Dünya onları görmüyor ve yalnızlıkları içinde hepsini ölüme terk ediyor. Tüm bunlar olurken radikal Budist gruplarda bir yandan tüm ülkeyi motosikletlerle dolaşıp Müslümanlara karşı nefret propagandası yapıyor. Peki çözüm için ne yapmak gerekiyor? bir. Öncelikle Myanmar hükümeti ve ülkedeki Budist çoğunluğun ülkelerini Müslümanların ele geçireceği yönündeki asılsız korkularından kurtulmaları gerekiyor. Arakanlı Müslümanlara yönelik insan hakları ihlallerinin bir an önce sonlandırılması ve Arakanlıların hak ettikleri insani muameleyi görmeleri hayati önem taşıyor. iki. Budistler yapıları gereği barışçıl insanlardır. Ülkedeki her iki inanç grubunu hedefleyen ve barış vurgusu yapan fikri bir kampanyanın ciddi olumlu etkileri olacaktır. Bu kapsamlı çalışmayla insanlar İslam'ın barışçıl ruhu hakkında bilgilendirilip farklı etnik grupların geçmişteki barışçıl yaşamlarından örnekler verilebilir. üç. Yapılması gereken daha fazla vakit kaybetmeden bir araya gelinmesi ve sevgi, birlik, barış ve kardeşlik içinde tüm dünyanın ezilen insanlara yardım etmesi, hiçbir ekonomik endişe ya da dünyevi çıkar yardıma ihtiyacı olan insanların yanında olmaktan daha önemli olamaz.